Herkese selamlar. Bugün Enter the Gungeon'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son 4. kata geçmiştik. Şuradan devam edeyim. Bayağı fazla altınımız ve güçlü itemlarımız vardı. Ve son boss'u hasar alarak öldürmüştük. Ve şu aktif item da şöyle kullanalım. Hangisi daha kullansak? Bunun mermisi yok. Bunun mermisi az. Crossbow. Bunu kullanalım. Başka yaratık. Tamamdır. Tek atıyor ha. Güzelmiş bu. Tek atıyor da iki tane hasarı girdiğim gibi aldım ya. Neyse. Sorun değil. Şurada kırmızı bir item çıkmıştı. Onun ne işe yaradığını bilmiyorum. Improves dodging. Ne yapıyor? Daha uzun mu zıplıyor? Hızlı mı zıplıyor? Sanırım daha hızlı zıplıyor. Bilmiyorum. Buradan nasıl geçeceğiz? Şöyle şu hemen gelsin. Şöyle. Basılı tutunca güzel hasar veriyor. Başka bir de şu var. Hemen şunu da keselim. Aa. Bu nasıl öldü? Hiç bilmiyorum nasıl öldüğünü. Şey var, bu dördüncü katta benim şu geçmiş öldüren merminin son parçası kaldı. Onu yine alamadım. Ki what? Buna ne oldu böyle? Aa. Aa doğru, bu şu silahımla sinerjiye giriyordu, unutmuşum. Güzel, güzel. Yeşil sandık açalım. Aktif item bu. Yok, aktif item değilmiş. Önceki markette çıkmıştı sanırım bu.
Bakalım bakalım güçlü mü? Acaba onu bilmiyorum. Belki güçlüdür. Sinerjiye girmiş de bu tek atıyordu ya. O kötü oldu. Neyse en azından sersemletiyor. Yani o da bir şey sersemletmesi. Ama hasarı mı azalmış, ne olmuş ya? Sanki sinerjiye girmeden önce daha çok vuruyordu. Tamamdır. Köpeciye teşekkürler. Bir tane blank çıkardı. Aslında çok güçsüz değil ya. Odaları daha kolay temizliyoruz. Sersemletiyor yani, baksana. Şimdi hasar yemiştir yine bir tane ama bazı yaratıkları tek atıyor yani. Şu buffer'ı öldürebilirsem şöyle aradan değdim ona, evet değdim. Şu ortadaki arkadaş da bir ölsün. Aslında sinerji kötü değilmiş ya. Gayet iyi. Yani. Bakalım bakalım bir blank daha. Canımız biraz az ya. Canımızı arttırabilirsek güzel olur. Güzel olacak. Tamam. Bunu tekli tekli sıkınca ne oluyor? Böyle mi mermi atıyormuş? O da öldü. Tamam. 5. boss'a gitmeden önce o mermi parçasını almak istiyorum ya. Ki bunun bir dakika. Geçen Pilot'la gitmiştim fakat Pilot'ın bu temel silahı arkasından şarjör bırakmıyordu. Bu bırakıyor mu? Evet, bu bırakıyormuş. Yani bununla gidebiliriz. O Pilot ki mermi doldurduğunuzda şu mermi oranları düşmesi lazım. Eğer o düşmüyorsa biraz sıkıntı. Çünkü elimde hiç silah yoktu.
Evet abi, demek dediğim yer burası. Böyle geliyorsunuz, buradan mermi yapıyorsunuz da onu şimdi yapmayın. Tüm odalar temizledikten sonra yapın. Crossbow, crossbow. Öl, öl, lütfen öl. Yani 4 tane hasar yemişim. Gelen itemlar güçlü ama işte hasar yiyince şöyle bir de vurabilirsem. Vuramadım ya, vuramadım ya. Çok saçma bir isabeti var. Accuracy'si çok saçma ya. Boss da buradaymış. Ben bir marketçiyi bulmak istiyorum aslında. Oo, siyah sandık. Oo. Yani şansımız hala devam ediyor. Ben öyle güçlü sandıklar çıkacağını düşünmüyordum bile ve hala çıkıyor yani. Dur, ben niye bununla sıkıyorum ki? Şununla sıkalım. Bu hem zehirliyor da. Bunlar mesela zehirlenmiyor. Bu iskeletler. Ama marketçi de buradaymış. Bakalım neler var neler. Bu roll bomb çok iyi değil. Alınır mı? Alınabilir. Neden alınmasın? Bir armor. Bir tane blank. Başka oda kaldı mı temizlemedim? Bütün odalar temiz. Roll bomb, yani paramız çok aslında alınabilir. Al, al. Çünkü 5. katta marketçi yok. Başka bir şu bizim mermi parçalarını isteyen NPC var. Ki pahalı. 5. kata gittiğimizde bayağı pahalı yani. Bazı şeyi alamayabiliriz, bazı şeyleri. Bunu doldursam mı? 45 dolduralım, 194. Dördüncü boss'a gidiyoruz. Şu silah bayağı güçlü muhtemelen çünkü bayağı cool görünüyor. Bayağı da büyük. Duvar boss'u. Okey. Sorun değil. Umarım hasar almam.
Şu blankları kullanmayı ihmal etmeyin. Aa, ama hasar aldım ya. Bu çok kötü. Kötü bir kere daha aldım. Neyse. Silah bu arada bayağı güçlüymüş. Ve duvardan yansıdığı için direkt öldü. Hasar almamız kötü oldu ve gene güçlü item. Abi şaka mı ya? Hala devam ediyor. Bunu atayım. Bu bayağı güçlü bir item ya. İnanılmaz güçlü. Ne yaptığını söylemeyeyim. Spoiler olmasın. Markette de bir şey kalmamış. Ben şuradaki mermi parçasını alayım. Onu da 5. kata götürdükten sonra artık geçmişi öldüren silahı nihayet yapabileceğim. Videonun burasını ya keserim ya hızlandırırım artık. He, mesela buradaymış. Mesela şöyle çıktığınızda mermiyi dolduruyorsunuz. Mesela şu tarafa doğru dolduralım, olmadı. Bu tarafa. Böyle bu mermi kovanlarından size bir yol oluşturuyor. Şöyle gidebiliyorsunuz. Kanadınız olunca da gidebiliyorsunuz aslında. Çok sorun değil. Neyse ben burayı kendim yaparım. Burayı yapar. 5. katta diğer videoya geçmişi öldüren silahın mermisini tamamlamaya gideriz. Ve şu ana kadar hiçbir karakterin geçmişini öldürmedim. O açıdan da iyi olur. Öyleyse izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın ve bay bay.